Kenar uzunlukları altı ve on beş olan A B C D dikdörtgeni B köşesi sabit tutularak saat yönünde otuz derece döndürülüyor. Evet arkadaşlar, şu açı kaç derecedir? otuzdur. Şu açı da kaç derecedir? otuzdur. Bu bir dikdörtgen olduğu için bu açıya ne kalır? altmış. Kısa kenarının altı olduğunu söylüyor arkadaşlar. Uzun kenarında on beş olduğunu söylüyor. Şurada bir otuz altmış doksan üçgeni yakaladık mı? Evet. otuzun karşısında altı varsa altmışın karşısında ne olur arkadaşlar? altı kök üç. Tamamı bize E D üssünü soruyormuş arkadaşlar. E D üssü şurayı soruyor. Tamamı on beşti. O zaman buraya on beş eksi altı kök üç kalır. Bir tane matematik bölümü öğretmen Bilal Bey bir tane dikdörtgen çizmemizi istiyormuş arkadaşlar. A, B, C, D dikdörtgenimizi ne yaptık? Çizdik. A D paralel B C diyor. Tamam. A B paralel D C diyor. Tamam. Köşegenlerin kesim noktasına E deyin diyor arkadaşlar. Evet. Köşegenlerin kesim noktasına E dedik. F eleman B C. B C üzerinden diyor bir F noktası al diyor. Evet. E F uzunluğu ile E ile F'yi birleştir diyor. E F ile F C eşit olsun diyor. F C eşit olsun. Şimdi arkadaşlar köşegenlerin kesim noktası olduğu için buranın birebir olduğunu biliyor muyuz? Biliyoruz. E F de F C'ye eşit olsun demiş. A C D açısı altmış vermiş. A C D. Şu açıya altmış vermiş arkadaşlar. Bu açıya ne kalır? otuz kalır. Bu açıya ne kalır? otuz kalır. A C D altmış. A D uzunluğunu da bize on iki birim veriyor. Burası da kaçmış? on iki birimmiş. Şimdi arkadaşlar altmışın karşısında on iki varsa otuzun karşısında ne olur? on iki bölü kök üç. on iki üçe bölersek dört kök üç oldu. D C uzunluğunu ne bulduk arkadaşlar? dört kök üç bulduk. Şimdi burada köşegenlerin birbirini ortaladığını biliyorduk arkadaşlar. Şimdi burası on iki ise bize B F'yi soruyor. B F'yi soruyor. Yani X'i soruyor. Buraya X dediğim zaman buraya ne diyeceğim? on iki eksi X diyeceğim. Buraya da ne diyeceğim? on iki eksi X diyeceğim. otuz otuz yüz yirmi üçgeninden veya Pisagor'dan şurayı görelim. Hani şuranın tamamını ne biliyorum ben? dört çarpı üç. Burada dört çarpı kök üç. Şuranın tamamı A C'nin tamamı üçün karesi dokuz. üç daha on iki. Yani dört çarpı kök on iki olacak. Bu da ne yapar arkadaşlar? on iki dört çarpı üçten iki kök üç diye çıkar. iki kere üç, iki kere dört, sekiz kök üç. Yani buranın yarısı ne olacak arkadaşlar? dört kök üçe dört kök üç gelecek. Şimdi otuz otuz yüz yirmi üçgeninde A A A kök üçtü arkadaşlar. Demek ki on iki eksi x'imize ne kalıyormuş? dört kalıyormuş. X'imize burada ne gelir? sekiz birim gelir. otuz otuz yüz yirmiden gördük arkadaşlar.
Evet, sergi salonunun alanı soruyor arkadaşlar. Şurayı şöyle uzattığımız zaman bir öklit görebilir miyiz? dokuz ise burası da dokuz, on altı ise burası da ne olacak? on altı. Dikten dik inerse aklımıza öklit geliyordu. H kare pikodan. Yüksekliğimizi ne bulduk arkadaşlar? on iki birim bulduk. Tamamı otuz ise buraya ne kalır o zaman? on sekiz kalır. Alan soruyordu bize. Alt taban artı üst taban bölü iki çarpı yükseklik. Sergi salonunun alanı soruyor. dokuz. kırk sekiz yarısını yapar arkadaşlar. yirmi dört. yirmi dört ile dokuzu çarpalım. Pardon, otuz, on sekiz daha ne yaptı? kırk sekiz. Tamam, doğru, yirmi dört. İçler dışlar yaparsak çarpımdan dokuz kere dört otuz altı elde var üç. iki kere dokuz on sekiz. üç daha yirmi bir. iki yüz on altı yaptı. Kenar uzunlukları A B olan dikdörtgen. Evet, şöyle bir tane arkadaşlar dikdörtgenimiz var. Şuradan diyor kenarlara diyor C birim uzaklıktadır diyor. Kenarlara C birim uzaklıktaymış. Şimdi şuranın tamamına ne diyelim? A diyelim. Şuranın tamamına B diyelim. Şimdi arkadaşlar C, C, iki C çıkarsa buraya A eksi iki C mi kalır? Evet. B'den de C, C, iki C çıkarsa burada B eksi iki C mi kalır? Evet. İçteki dikdörtgenin alanı soruyor bize. O zaman A eksi iki C çarpı B eksi iki C verir.